Abi ben askere gideceğim de bana askerlikle alakalı bir anın varsa bir anlat, bir kulağıma küpe olsun ya.
Kardeşim ben sana şöyle anlatayım. Sizin yaptığınız askerlik askerlik değil. Askerlik bizim zamanımızda. Bak ben Şırnak yetmişinci Tugay'da yaptım. Komando Tugay'da. Yani bizim zamanımızda sıkıntılıydı, anladın mı? Siz şimdi enseye şaplak kışa varmak hesabı yapıyorsunuz askerlik yani.
Abi kaç tane şey vardı kışla vardı normalde?
Ya bin giyeyim sen de bin beş yüz. Öyle vardı işte.
Allah Allah.
Ya çatışmaya giderdik. Yerleri beş tane keleşli teröristler bizi beklerdi. Yani el bombasını bir çekerdim bir atardım baba güm. Üç dört tane leşleri. Ee, ölümü beklerdik yani ya. Taşın arkasına geçerdim. Yakardım bir cuvara. Allah ya bana ya onlara diye. Çıkardım silahı pat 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 hiç korkmadım. Ya benim komutanlarım bile bana hayrandı ya. Sizin yaptığınız askerlik mi ya? Ben askerliğimin üstün başarıyla bitirmiş adamım kardeş. Benim Tugay komutanım bana kendi silahını emanet etti ya. Ömür boyu sende kalsın.
Allah Allah.
Abi canım sen ne anlatıyorsun babacığım ya? Bunu bana Tugay komutanım hediye etti. Bir ömür sakla diye. Siz şimdikiler askerlik mi yapıyor ya? Biz bir attım montelleş yaparız babacığım yani. Korkmayacaksın askerlik siz mıntık yapıyorsunuz. Attım monteli vuracak.
Kesin onu ya maşallah valla.
Bir atardım piu, alnının çatına. Güm, şuraya lan sen ne anlatıyorsun baba?
Allah Allah.